Aa, kedi çocuklar parkı basmış resmen.
Ben bunu tek yapabilir miyim?
<laughs> Ya dene bakalım, yapamazsın ama. Yapamazsın.
Anne, şimdi tek yapmayı denemek istiyorum.
Hoppa. Hayır, sakın.
Yapacağım.
Olmaz.
Hayır.
Ne haber?
Hayır.
Kedi çocuk ne haber? Hı? Denizciğim hayır, hayır, hayır. Tek yapmaya çalışma.
Birkaç
Bak tutmam seni, söyleyeyim.
Hayır, birkaç Hayır, tutacağım yapamayınca.
Düşersin. Denizciğim lütfen.
Yapamayınca tutacağım.
Tutmayacağım. <laughs> Bana ne?
Tutacağım.
Sen kedi çocuk değil misin? Tırman, atla, zıpla. Aa, hayır, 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 sakın.
Hayır.
<laughs> Hadi bir tane dene bakalım.
Atlarım.
Bir tane dene.
Atlarım. <laughs> Anne ben oradan atlayacaktım.
<laughs> Gel bakalım. Oo, burası iyiymiş. Kedi çocuklar. Koca salıncakta hazır mısınız?
Evet. Evet.
Uuu, sıkı tutunun.
Evet. Bir, iki gün artık.
Sıkı tutunun.
Benimki ben
Hoppa. <laughs> Ne haber?
Aynen.
İyi miymiş?
İyi.
<laughs>
Ayağımı yakala.
Hayır hayır, tehlikeli oyunlar yapmayın lütfen.
Ayağımı yakala.
Ben sizi şimdi bir yakalarsam görürsünüz. <laughs>
Gıdıkla, gıdıkla, la, evet.
Çok hızlı sallayayım mı?
La gıdıkla sana.
Hazır mısınız?
Evet.
Gelin bakayım buraya siz. Ama sıkı tutunun.
Sen hızlı dedim bu aşk.
Çok sıkı tutunun. Çok büyük salıncak olduğu için ancak bu kadar. Uçmuyor yani.
O salıncak küçük.
Hoppa!
İsmail biraz küçük.
Hop. Woo! Ya sizin kıyafetleriniz salıncakla çok uyumlu. Hangi renk?
Ama bu biraz mor gibi.
Hangi renk? <laughs> Yani
Mavi. Blue.
bir daha söyle.
Blue.
Aferin.
Seni hadi bizi gıdıkla.
Woo! Blue salıncakta blue kedi çocuklar.
Gıdıklasana. Gıdıklasana.
Gelin bakayım buraya.
Tek beni gıdıklama.
Gelin bakayım buraya. Gelin bakayım. Hop, ben de şu salıncakta mı sallansam acaba?
Evet.
Ay, kim sallayacak beni?
Ben.
Hop, tamam, sırayla. Önce ben sallayayım sizi. Sonra siz beni sallarsınız, olur mu?
Bir kere ben annemi ipten çektim. <laughs>
<laughs>
Oyun oynarken elimde. Kapıya bağladım.
Hoppa! Sıkı tutunun.
Ayağım. <laughs>
Deniz, sıkı tutun. Eğlenceli mi?
Papaya. Papaya.
Eğlenceli mi? Ha?
Evet papaya.
Kedi çocuklar.
Papa ben muz.
Siz parkı mı bastınız bakayım?
Ben muzum.
He?
Ben muzum. Ben muzum.
Woo!
Ben de karpuz topum.
<laughs> Karpuz top. Sen?
Ben muz.
Sen de muz. Allah Allah. İyi o zaman ben de maymunum.
Ben de melon karpuz.
Seni yiyeceğim. Nom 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 nom. <laughs> Seni de yiyeceğim. Seni de, seni de. Merhaba.
Oh.
Çıkamadın mı?
Ben çıkıyorum.
Heh, çık bakalım.
Ben tekerleklere gidiyorum.
<laughs>
Ben tekerleklere gidiyorum.
Dur, döndüreyim mi seni?
Aha, ben tekerlek.
Hop. Heh.
Ben tekerleklere
Tamam.
Ben şuna gideceğim.
Hadi sen de yap bakalım. Sen de asıl. Yapabilir misin? Hadi bakalım. Dikkat et. Aa, çok güzel, aferin.
Ben şimdi kaydırağa gideceğim. Ben de kaydırağa gideceğim. Ya ben oynayacağım Alperen.
Ben de sizi takip edeyim bakayım. Nereye gidiyorsunuz bakayım siz? He?
Anne ben buradayım. Yanına geçtim.
Neredesin? <laughs>
Buradayım. Kafaya bakıyorum.
Denizciğim, yine mi oraya tırmanacaksın?
Evet. Atlayacağım buradan sonra.
Ayakların ağrıyabilir ama. Biraz yüksek bak. Yüksek.
Ben buradan.
Ben seni tutayım mı? Hadi tamam, tırman.
Ben buradan hop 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 hop.
Atlamayın. Hop. Oradan olabilir de şuradan atlayınca ayakları ağrıyabilir. Hadi tırman bakalım. Hadi.
Hey dur.
Tamam, tutayım. Hadi tırman sen bir tane.
Tut.
Sen bir tane tırman.
Hayır. Yapamam.
Yapabilirsin. Hadi bakalım. Hoppa. <laughs> Aferin, devam et. <laughs> Karşılaştık. Hoppa.
Bu da beni bırak.
Heh. Bakayım ne yapıyorsunuz siz acaba? Sıra sende mi? Oo, başım döndü ya. Hadi.
Ben döndüreceğiz mi?
Dur. Dur abla geçsin ondan sonra. Hadi sen geç bakalım ablası. Aman hadi. Hadi Alper sen de.
Alperen.
Tutayım mı seni?
Ne Alperen?
Hadi hop. <laughs>
Ben de alacağım.
Evet. Bitiyor, bitiyor. Hadi bakalım. Aferin. Gel. Sıradaki ve son. Tamam mı? Hoppa.
Gittiniz artık.
Hoppa. Hadi kayın bakalım.
Hayır Alperen. Lan çekil. Lan yapın sen çarpacağım.
Hadi kayın bakalım.
Sen beni ittin önce.
Ah, dikkat et, dikkat et.
Lan ne oldu ya?
Şimdi görürsün.
Allah Allah, ne yapacak acaba Deniz? Çok merak ettim. Kafanı mı çarptın?
Kafa.
<laughs> Dikkat et.
Kafa.
Oh. <laughs> Kedi çocuklar çarpıştı. Kedi çocuklar çarpıştı. Oo, acıdı mı kafa? Ay, gel bir öpeyim öpeyim. Canım benim. Geçti mi anneciğim?
Seni zaten.
Dikkatli ol, tamam mı?
Kim bana öyle dedi?
Gel bakayım buraya. Gel bakayım.
Hadi beni de yap.
<laughs> Sen bir gelsene buraya. Dön bakayım. Gel. <laughs> Gel bakayım. Gel bakayım buraya. <laughs> Kedi çocuklar çarpıştılar.
Benim kuyruğumu çek.
Gel bakayım sen buraya.
Benim kuyruğumu çek.
Sen gel, sen gel. Sen gel, sen gel. Sen gel, sen gel, sen gel. <laughs> Hop.
Kuyruğumu çekemedin.
Seni şimdi yakalayacağım.
Kuyruğumu çekemedin.
Hop. Dur.
Kuyruğumu çekemedin. Çekemedi. Kuyruğumu çekemedi.
Sen şimdi görürsün. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Çok hızlı koşuyor kedi çocuk ya. Şimdi görürsünüz. <laughs> Nereye kaçacaksınız acaba? Nereye? Hiçbir yere kaçamazsınız canım. Buradayım ben. Gelin bakayım. <laughs> Hop. Sen nereye gidiyorsun acaba? Gelin bakayım, yakalayayım sizi. <laughs> Bir şey mi dedin? <laughs> Gelin bakayım buraya. Gel bakayım buraya.
Ayak.
Huu, nereye? <laughs> Korktun mu? Çok pardon. Ama yakalayacağım seni. <laughs> Huhu. <laughs> Gel bakayım sen de kay. Gel gel. Hadi gel gel. Hadi gel kay. Kay bakalım. Kay bakalım. Hop. <laughs> Yakaladım seni, yakaladım. Sen ne şımarıklık yapıyorsun bakayım? Hı? Hı? Aa, seni kaçırdım bak, gördün mü? Sen gel bakayım buraya.
Düştü.
<laughs> Düştün mü? Bir şeyin var mı? Gel bakayım sen buraya. Ya siz benden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Hop, ben de kayarsam şimdi. <laughs> Ay bu kedi çocuklar acayip enerjik. Ben çok yoruldum. Koşamıyorum ki. Sen şimdi görürsün. Şimdi görürsün. Geldim. <laughs> Hop, yine mi kayacağız ya? Uuu! Neredesin bakayım sen? <laughs> Çok yoruldum. <laughs> Çok yoruldum. Tabii ki kandırıyorum sizi. Yakalayacağım. <laughs> Nerede bunlar ya? Kedi çocuklar kayboldu. Kayboldular sanırım. Oh, burada mıydınız? <laughs> Ay. Oh. Geldim. <laughs> Yeriniz güzelmiş bak. İyiymiş yeriniz. Oradan çıkıyor musunuz? Peki. Peki. <laughs> Hadi kay bakalım. Kay. Kay, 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 kay. Hop, gel bakalım buraya. <laughs>